Arkadaşlar merhabalar. Sizinle bu hafta yapılmış olan denemenin din kültürü sorularını birlikte çözüyoruz ve ilk soruyla başlıyorum. Yukarıda metin verilmiş. Mehmet amcanın davranışlarıyla ilgili hangi hususlar ilişkilendirilemez, yani hangisine değinilmemiştir diyor. Metni okuduğunuzda arkadaşlar helal kazançtan, dürüst çalışmadan ve kaliteli hizmetten bahsedildiğine ama içerikte emeğe saygıdan bahsedilmediğini, yani ana temanın bu olmadığını görebilirsiniz. O yüzden cevabımız Adana'dır. İkinci soruya gelecek olursak bu ayette önemi üzerinde durulan konu aşağıdakilerden hangisidir diyor ya. Bakın, kendinizin ancak içinizin çekmeye çekmeye alabileceğiniz kötü şeylere hayır diye vermeye kalkışmayın diyor. Yani kötü şeyleri insanlara hayır diyerek vermeye kalkışmayın diyor. Kaliteli maldan yardım sunun diyor. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır. Üçüncü soruda yine okuduğumuz anlamadır. Burada bir ayet verilmiş. Hangisine ulaşabilir diyor arkadaşlar. De ki benim namazım, her türlü ibadetim, hayatım ve ölümüm hepsi alemlerin Rabbi Allah içindir. Yani Allah'a teslim olma esasına dayandığını direkt yorumlayabiliriz. Cevabımız Bursa'dır. Dördüncü soruya gelecek olursak, mülkiyet hakkı toplum yararına olan sınıflamalara tabi tutabilir. Ancak bu sınıflanmaların keyfi olmaması ve mülkiyet hakkının korunması zedelenmemesi, yani malın, mülkiyetin korunması otomatik olarak cevabımız Adana çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bu metinde hangisine yer yoktur diyor. Okuduğunuzda kaderden, tevekkülden, iradeden, insan iradesiyle bir şeyler elde ettiğini, kaderin de etkisi olduğunu ve insanların bekleyerek tevekkül etmesiyle bir şeyler elde ettiğinden bahsediyor ama ecelden, yani ölümden hiç bahsedilmediği için cevabımız Denizli'dir. Gençler 6. soruda parçada sözü edilen yasalardan hangisi diğerlerine farklı olarak ön plana çıkmaktadır diyor. Fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalar varmış. Baktığımızda bu nedir? Fiziksel yasadır, enerji. Baktığımızda evrende bir şeylerin hareket etmesi, atom parçalanması fiziksel yasadır. Cisimlerin hareket etmesi fizikseldir ama ortak değerler, kurallar, sosyal hayat toplumsal yasadır. Diğerlerinden farklı olduğu için cevabımız Bursa'dır. Gençler 7. soru da yine uzun bir soru. Okuduğumuzu anlama soru. Parçadan hareketle sadaka ibadetle ilgili hangi söylenemez? Sadakanın yapıcı olduğunu, insanları kötülüklerden koruduğunu, davranışları onardığından bahseder ama müjdeleyici olduğundan bahsetmez. Böyle bir bilgi de yoktur. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır. 8. soru kolay bir sorudur. Bu hadiste hangisine benzerlik yoktur, hangisi vurgulanmamıştır diyor. Şimdi din kolaylıktır. Dinin sınırlarını aşmak istemeyen kimse ona yenik düşer ve o halde orta yolu tutunuz, en iyi yapmaya çalışınız. O zaman size müjdeler olsun. Yani israf etmeye cimri ol. Ne israf et ne cimri ol diyor. Davranışlarında ölçülü ol diyor. Allah'ın buyruklarının dışına çıkma diyor. Ama başarısızlığa alış diye bir bilgi yoktur. Zaten böyle bir dinde bilgi de yoktur. O yüzden cevabımız Adana'dır.
9. soruda ise o yeryüzünü size bir döşek, göğü de bir bina yapan, gökten su indirip onunla size besin olsun diye yerden çeşitli ürünler çıkaran, yani size ne veren? Rızık verendir diyor. Zaten okuduğumuzda cevap çıkıyor. Bursa'dır. Arkadaşlar 10. soruda okuduğumuz anlama sorusu hangisi yoktur diye soruyor. Burada Ali'nin hayatından bahsettiğinde Ali'nin öz denetim sahibi olmasından, işte kulluk görevini yerine getirmesinden, gayret etmekten asla vazgeçmemesinden bahsediyor. İradesinden yine bahsediyor, emek vermesinden vesaire iş yapmaya özen göstermesinden, ihmal ve erteleme olmamasından. Faydalı davranışlar sergilemeyi de nereden görüyoruz? Çevresini güzelleştirmek, iyilikleri çoğaltmak, faydalı davranış göstermektir ama nezaket kurallarına hiç bahsetmediği için cevabımız Denizli'dir.